Babamla geldik markete. Her şeyi doldurduk sepete. Arabayı yerine bırakayım bari. Eyvah, alarm niye öttü ki?
Hey, ne oluyor burada? Bunu unutmuşsunuz arabada. Küçük aslan, endişelenme. Bir yanlışlık olmuş sadece.
Parasını ödeyeyim o halde.
Bu para yetmez bu şekere. Buradakiler on beri, bunlarsa bir beri.
Bunlar biraz küçük ama param buna yetiyor anca.
Dur yardım edeyim sana.
Hey, renkli şeker var orada. Onu mutlaka kapmalıyım. Çabucak oraya ulaşmalıyım. Hey, bekle, dursana. İlk ben gördüm onu ya. Olamaz. Galiba çarpacağım. Her yeri birbirine karıştırdım. Hey, şuraya baksana. Fiyatlar değişti bir anda.
Lollipop'a zam mı geldi? Bu on beri değil miydi? İnanamıyorum. Bir beri.
İşte bu da ücreti.
Fiyatı düşmüş müydü ki?
Bu lollipoplar çok lezzetli. Eyvah, deliye düşeceğim galiba. Of, ayağım sakatlandı ya. Oley, sonunda servis geldi.
Hadi çocuklar, servise.
Hey, bekleyin beni de.
Hey aslan, ayağın kırıksa gelemezsin izci kampına.
Uf ya, ne yapacağım şimdi? Kırık ayakla bir şey yapamam ki. Oğlum, çok üzgünüm ama bir fikir geldi aklıma. Hey, şunlara baksana. Bir sürü arkadaş yaptım oğluma. Olamaz, pamuk bitti. Ben bulurum bir şey şimdi. Bu olur anne, değil mi? Hey, ver bakayım elbisemi. Şunu kasaya saklayalım. Onu yaramazlardan koruyalım. O halde şunları kullanalım. Hadi hepsini içine sokalım. Seni gidi yaramaz seni. Neyse, mutlu ol yeter ki. Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yemeğinizi yemeye başlayabilirsiniz. Karnınız tok sanki. O halde ben yiyeyim hepsini. Ay, çok uykum geldi. Bu ne böyle? Taş gibi. Of ya, ne yapsam ki? Arkadaşlarıma da alayım bari. İyi geceler arkadaşlar. Hepimize iyi uykular. Aslan nasıl uyudu acaba? Aha, işte yaramaz burada. Hey, bu da ne böyle? E küçük oğluşum nerede? Bir araba sesi mi geldi? Aa, arkadaşlarım geri geldi. Mısırlar leziz görünüyor. Baktıkça ağzım sulanıyor. Hadi mısırları doldurun kovaya. Zombi mi gördüm orada?
Pisletiyor her yeri ayaklarıyla. Ayakkabılarını çıkarsana. İşte yakaladım seni. Ama aşağı attı beni. Top havuzunu da parçaladı. Bu zombi her yeri dağıttı.
Amanın, o ne öyle? En iyisi saklanayım içeriye.
Toplar her yere dağıldı. Çabucak toplamalıyız onları.
Şimdi alışveriş zamanı. Bu toplar da nereden çıktı?
İşte bir tanesi orada.
Vazgeçelim, yetişemeyiz onlara.
Maalesef topları kaybettik. Onları toplamayı beceremedik. Aklıma bir fikir geldi. Hadi gel buraya zombi. Fileyi tamir et halatla. Çok güzel oldu, harika. Şimdi mısırları dolduralım ve elden ele aktaralım.
Hadi Orki yakala, boşalt hepsini havuza.
İşte havuzumuz doldu. Bence harika oldu.
Böyle havuza giremezsin. Temiz ayakkabılar giymelisin. Ayakkabılarını çıkardı sonunda. Artık girebilir havuza. Hadi gelin sıra sıra kayarak girelim havuza.
Hey, şuraya baksana.
Kızları almıyoruz havuza.
Hey, tezgahlara baksana.
Ben de tezgahımı hazırladım.
Hadi satışa başlayalım.
Q R kodu var burada. Kola satıyorlarmış aşağıda. Herkes kola alıyor. Q R kodu işe yarıyor.
Hadi al bakalım sen de. Tüm kolaları sattık bile.
Evet, tüm ürünler bitti. Eve gidebiliriz şimdi.
Hey, nereye böyle? Çöplerinizi toplayın önce.
Hadi gel aslan, çalışalım.
Torbaları hızlıca dolduralım.
Bir geri dönüşüm makinesi. Aa, delikten para geldi. Hey, kutuları atarsan şuraya para veriyor karşılığında.
Uğraşmak istemiyorum onunla.
Hey, şu enayiye baksanıza. Bakalım ne varmış burada. Tek kola alabilirmişim paramla.
Güvenlik amca merhaba. Hadi kurulalım tezgahımıza. Dün topladığım kutular şimdi çok güzel oldular. Kutularımı çok sevdiler sanki. Herkes tezgahımda sıraya girdi.
Of, bu ne böyle ya? Şapşal makina, pis makina. Şu kutuları toplamalıyım. Ben de yeni eşyalar yapmalıyım. Olamaz. Sıkıştım galiba.
Hey, ne oluyor burada?
Amanın, anneciğim. Olamaz. Galiba düşeceğim.
Makineye koydum sebzeleri. İşte leziz bir smoothie.
Of, canım kola çekti. Lıkır lıkır içeceğim şimdi.
Hep sağlıksız şeyler içiyorsun. Hiç sebze tüketmiyorsun.
Bu ne böyle ya? İçemem bunu asla.
Hey! Ne oluyor burada? Sebze suyu yaptım sana. Kaçmalıyım hemen mutfaktan. Yoksa halim yaman. Ama kardeşimi de kurtarmalıyım. Bakın şimdi ne yapacağım. Serumu doldurduk kolayla. Yaramaz, gel buraya. Sebzeni iç hızlıca.
Hasta oluyorum galiba.
Acil servis geldi. Hemen iyileştireceğiz sizi. Ne oluyor yahu burada? Nasıl kurtardım seni ama? Hadi kap sen de pipetini. Kolayla dolduralım midemizi. Minik yaramazlar sizi. Size içireceğim o sebzeyi. Tuzağımızı kuralım önce. Noktalar çıktı her yerimde. Eğer sebze içerseniz noktalardan kurtulabilirsiniz. Yer miyiz be bu numarayı? O zaman geliyor sebze canavarı. Ay anneciğim, kaçalım. Anne, hareket etme. Boyayayım seni güzelce. Babam birden içeri daldı. Merdivenle resmimi parçaladı.
Oğlum, özür dilerim. Bir tuval alabilir miyim? İşte aldım tuvali. Umarım oğlum affeder beni. Of, ne sakarım ya. Tuval yine yırtıldı yolda.
Oğlum, lütfen surat asma.
Bir fikir geldi aklıma. Tuvali kafamdan çıkarayım. Yastıkların içini boşaltayım. Yastık kılıfının üstüne resim yapılabilir bence.
Ama kılıf boyanırsa yastık takımın bozulur sonra. Hey, getir yastığımı geri. Aklıma bir fikir geldi. Dolaptan bavul çıkarayım. Resmimi üstüne yapayım. İşte resim bitti bile. Çok da güzel oldu bence. Benim oğlum çok yetenekli. Ne güzel resmetmiş annesini.
Baksana şu bavullara. Aslanı getireyim hemen buraya. Lütfen boya şu bavulları. Böylece arttıracağım satışları. Bavullara bak, ne havalı.
Bugün yarışıyoruz kardeşimle. Yorulup susadık birdenbire. Soğuk soğuk iyi geldi.
Kola güzelce mideme indi. Çişim geldi galiba. Tuvalet yok mu buralarda? Bak, işte tuvalet şurada. Ama giriş parayla.
Yok ki bizim paramız. Nasıl tuvaletimizi yapacağız?
Tutamıyorum artık çişimi. Yardım çağırayım bari.
İşte roketiniz geldi. Tuvalete gidebilirsiniz şimdi.
Hadi koşalım içeriye.
İlk ben gireceğim tuvalete. Tuvalete bak, pespembe.
Çok sıkıştım. Çıksana be.
Daha bitmedi benimki.
Çok sıkıştım. Ne yapacağım şimdi? Yardım hattını aramalıyım. Tuvalet istiyorum. Çok sıkıştım. İşte ihtiyaç sandalyeleri.
Böyle tuvalet olmaz ki.
Bunları belli aralıklarla dizebilir misin rotamıza?
Bayılırım ben karpuza.
İşte tuvalet burada.
Öf, yine tuvaletim geldi. Yine getirir misin roketi?
O roketinde vakit kaybederken hızlıca işimi halledeceğim ben. İşte birinci oldum.
Ya of, çok yoruldum. Roket kötü bir fikirdi. Bu yüzden oldum ikinci.
Yine tuvaletim geldi. Şu çalıya gireyim bari. Dönme dolapta dönüyor yumurcaklar. Görünüşe göre pek eğlenmiyorlar.
Hadi fırlatan oyuncağa binelim. Rokete binip hıp hızlı dönelim.
Bilemedim, çok kafam karıştı.
Şuna bak, gerçek bir cadı. Çok havalı cadının küresi. Gitme oraya, cadılar tehlikeli.
Hey çocuklar, baksanıza. Bence girmeliyiz buraya. Kilidi kırıp girince içeri havalı robotlar karşıladı bizi. Hadi robotlara tırmanalım. Sonra beraberce oynayalım.
Bu balığın ağzı dev gibi. Şimdi bozacağım eğlencenizi. Tüm robotlar canlansın ve önündekini ham yapsın. Aa, robot canlandı. Kaçmalıyım. Yoksa köpek maması olacağım. Dayanamıyorum daha fazla. Balık yemi oldum galiba.
Fil robot beni ezecekken bozuluverdi aniden. Yağlayalım eklemlerini. İyi hissettirdi değil mi? Sizi de yağlarım ama arkadaşlarımı geri verin bana. Şimdi paklanma vakti. Güzelce temizleyelim sizi.
Neler oluyor burada? Arkadaş olmuşlar robotlarla.
Hadi inşaata başlayalım. Buraya bir lunapark yapalım. Hmm, ne yapmalıyım şimdi? Toprağı kazayım en iyisi. İşte bu birinci kepçe. Hey! Bu ne be böyle? İmdat! Kaçmalıyız buradan. Zombiler çıkıyor topraktan.
Ne? Zombiler mi? Hey! Kaçmış bile yukarı. Beni niye burada bıraktı? Ben de gitmeliyim yanına. Zombiler yiyecek beni yoksa. Hey! Ayağımı bıraksana. Eyvah! Yuvarlanıyoruz aşağıya.
Hadi hemen kaçalım. Şu kutuya saklanalım. Bu zombiler çok şapşallar. Bizi burada bulamazlar. Of, ne yapacağız şimdi?
Aa, bir soğutma makinesi. Bu makine sayesinde zombileri dondurabiliriz bence.
Oley, sayende başardık. Zombileri güzelce atlattık. Güneş buzları eritince zombiler hareketlendi yine. Of, yine mi ya? Dondurmuştuk biz sizi ama.
Hemen bir şeyler yapmalıyım. Ayı jelibonunu kullanacağım. İşte hapsoldular jelibona. Şimdi atalım hepsini kutuya.
Hadi geri dönün toprağa. Luna Parkımız bitti sonunda.